Ben bunların ikisini de kesmek istiyorum arada. İkisi de iyi oynuyor'ya benziyor. Onu kestik, bir adam daha geldi hemen clean up'a. Kanka dokun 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 hop. Ben mükemmel oynadım bak ha. Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncu da Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün konuda ters envanter düzeniyle hiç kaybetmeme challenge yapacağız. Bu videoda her oynadığım oyunu kazanmaya çalışacağım ve yanına ek olarak da ters envanter düzenini koydum. Ters envanter düzeni benim için pek zor olmayacak arkadaşlar. Kılıcı dokuza, oltayı bire koyacağım yani. Bunun dışında zaten gerisi pek de önemli değil diye düşünüyorum. Hadi hemen hızlı bir şekilde Skywars'a geçelim ama ondan önce videomu likelayıp kanalıma abone değilsiniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Hadi hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza Starlight. Şimdi size hemen hızlı bir şekilde kontrollerimi göstereceğim. Gördüğünüz üzere kontrollerim bu şekilde arkadaşlar. Yani onları hiçbir şekilde değiştirmedim. Onu söyleyeyim dedim. Şimdi tüm envanter düzeni tamamen ters olacak. Kontrollerim aynı, yani zor bir challenge olabilir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. üç yüz elli like gelirse çok çok sevinirim. Yani atarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence atabilirsiniz. Şuraya geldik hızlı bir şekilde. Bir dakika kanka. Seni bir keseyim. Laglar zaten bu adam. Ee, arkadaşlar pek olta kullanacağımı düşünmüyorum hani açıkçası. Çünkü oltadan kılıca geçmek şu an ters olduğu için bayağı zor oluyor. Alışmam gerekiyor. Video öncesinde falan hiç denemedim. Kesinlikle inanabilirsiniz, güvenebilirsiniz. Yani denesem zaten anlamı kalmazdı. Direkt ilk tepkilerimi videoda göstereceğim sizlere. Şimdi yayı şuraya koyuyordum sanırım. Aynen. Şu an tamamen ters yapmaya çalışıyorum. Blok buranın, bu böyle. Şu beş. Tamam, şu da şurada olsun. Güzel arkadaşlar, sıkıntı yok şimdi. Bakalım halledebiliriz umarım. Şöyle tamam. Şimdi bir tane olta atacağım. Gerisi full kılıç gibi gözüküyor. Yo, aslında alıştım şu an ya, bir dakika. Bir de arkadaşlar hani hiç kaybetmeyeceğiz dedik ki, o biraz zorlayacak. Adam aşağı düştü bu arada, rahat bir şekilde kesmiş olduk. beş kişi kaldı, tamam güzel, killimizi de alıyoruz. Setim birazcık kötü, set bulmak istiyorum. Umarım bulabiliriz. Ayakkabım neden yok acaba? Hem var, okey. Ayakkabıyı da bulduk. Şöyle chestplate'i giyelim, şunu da giyelim, bunu buraya koyalım, tamam. Şurada bir adam var kanka, selamun aleyküm, aleyküm selam. Ee, evet kafam gene karıştı. Gel bakalım. Kanka tamam. Bu adamı da güzel bir şeyle kestik arkadaşlar. Gapple'ın yeri zaten değişmediği için otomatik ona geçebiliyorum şu anda. En rahat geçtiğim slot Gapple slotu yani. Şimdi şunu şuraya koyacağım. Buna geçmesi biraz zor, okey. Şu adam full diamond set kesersem son bir adam kalır. Kanka selamlar. Seni şöyle bir tokatlayayım ya. Hani arkadaşlar dışarıdan pek zor bir challenge'mış gibi gözükmüyor olabilir. Bilmiyorum tabii yine de. Ama bence bir deneyin, anlarsınız ne kadar zor olduğunu. Beyniniz yanıyor yani. Ben bir de videoyu hiç denemeden girdim. Direkt videoda deniyorum şu an. Beyniniz yanıyor arkadaşlar. Bir deneyin derim. Bu adamı da kestik bu arada rahat bir şekilde. Ses kayması yok. Birazcık geç söyledim. Son bir adam kaldı. O da şurada sanırım A F K. Tamam. Gayet güzel. O arkadaşı da kesersek zaten oyunu hızlı bir şekilde kazanmış olacağız. Basit ve hızlı bir şekilde kazanmış olacağız arkadaşlar. Ee, bu adama nasıl gideriz şöyle hızlı bir şekilde bir düşünelim. Hızlı bir şekilde deyip duruyorum. Bu da yeni repliğim oldu sanırım. <laughs> Arkadaşlar texture pack açıklama kısmında var bu arada. Notre Dame'ın texture pack'i gayet güzel. İndirmeyi de unutmayın. Adam A F K taklidi yapıyormuş. Ama kanka dokunamazsın işte öyle, anladın mı? Öyle dokunamadı işte. Neyse arkadaşlar, ilk oyunumuzu güzel bir şeyle kazandık. Videoyu likelamayı unutmayın. Hemen ikinci partımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, işte az önceki oyunda pek zorlanmasam da gene de zorlandım diyebilirim ama kazandık yani sonuç olarak. Bu oyunda da bence kazanabiliriz. Şimdi hemen şöyle sandıklarımızı açtık. Oltamızı da bulduk çok güzel bir şekilde. Şunu da alalım ve onları giyelim. Ondan sonra bu oyunda kazanırız diye düşünüyorum beyler. Şimdi şöyle ilerleyelim hemen hızlı bir şekilde. Video like atarsanız çok çok sevinirim bu arada. Hala like atmayanlar varmış duyduğuma göre, bilmiyorum yani. Like atarsınız herhalde. Şunu giyelim, şunu da giyelim. Tamam, şu an rahatız arkadaşlar. Şurada bir adam gördüm. Elim hep bloğu sekizinci slota gidiyor ama aslında o ikinci slotta çok garip. Kanka şimdi geldim, bakalım seni kesebilecek miyim? Buraya bir clean up atalım canım. Adamlar fight atmayı bilmiyor. Evet, benim kafa yandı gene. Ben bir şeylerle vuruyorum adamı ama arkadaşlar kesiyorum sonuçta. İcraata bakalım işte. Ben bir dakika, niye yanlışlıkla bloğa geçiyorum ki? Kanka sen sanırım öldün ya. Ben mi öldüm yoksa? Ben ölür müyüm işte? Adamı güzel bir şekilde kestim arkadaşlar. Yani elim alıştı şu an. Challenge gayet rahat geliyor. O oyunu kaybedeceğim falan da düşünmüyorum hiç. Umarım düşündüğüm gibi olur her şey. Şimdi bakalım adam var mı arkamda falan, arkamda yok. Ortada bayağı kişi var. üç kişi gördüm şu an. Bunlar fight ediyor. Şunlara bir clean up atamayacağım da. Bu adamı savurduk şöyle aşağı. Bu da ona koşuyor. Seni... Ben bunların ikisini de kesmek istiyorum arada. İkisi de iyi oynuyor'ya benziyor. Onu kestik, bir adam daha geldi hemen clean up'a. Kanka dokun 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 hop. Ben mükemmel oynadım bak ha. Bu arada arkadaşlar hala aranızda rekt atamayanlar varsa i butonuna koyduğum rekt nasıl atılır adlı videoyu izleyerek rekt atmayı öğrenebilir diye düşünüyorum. Son bir adam kaldı, o da garip hareketler yaptı az önce. Geliyorum kanka sana da, az daha düşüyorduk ha. Düşmedik iyi oldu arkadaşlar. Adam kaçıyor bu arada, onun farkındayım da. Nereye kaçacak bakalım. İnşallah adamı da yakalar ve kolayca keseriz diyorum ve şuradan atlıyorum. Bir an atlayamayacağım sandınız değil mi? Ben de öyle sandım. Kanka geldim ama bakalım seni kesebilecek miyim? Keserim bu arada. İyi bir oyuncuya benzemiyorsun. Zaten dokunamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kolay bir şekilde bu arkadaşı da kestik ve oyunumuzu kazandık. Hemen yeni bir partimize daha geçelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuz daha başlıyor. Umarım bu oyunu da hızlı bir şekilde çıkartabiliriz. Yani kaybetmeme challenge'ımız devam ediyor sonuçta. İnşallah challenge'a uygun hareket edebiliriz diyorum. Şimdi kılıcı yanlış yere aldım abicim. Onu hemen şuraya koyalım. Tamam. Allah, kılıcı niye öyle oldu ya? Ben kılıcı önce yanlış yere koydum. Sonra da attım. Kafam karışıyor arkadaşlar işte. Bloğu da yanlış yere almışız. Bunu da yanlış yere almışız. Ben bir an challenge'ı unuttum herhalde, anlamadım. Ee, zaten yayı falan kullanmadım herhalde videoda ama olsun. Kanka nereye gidiyorsunuz ya? Bir dakika. Benim kafam çok karıştı şu an. Şöyle ha, okey. Bir an vallahi kafa gitti arkadaşlar ama hallettik. Kılıç şu an hala aynı slotunda, oltada gereken slotta. Bana onu atmasan nasıl olur? Bu adam öldü. Güzel öldü. Şunu nasıl keseriz lan bak. Suyu izi tamam mı? Buraya yattım arkadaşlar. Bu adam sizce benden nasıl kaçacak? Hayal edin bakalım. Bu adamı üç vuruşta kestik lan, Ender Pearl mi attın, korktum yani. Adamı kolay bir şeyde kestik arkadaşlar. Şöyle envanter düzenimize devam edelim. Şunları atalım, şunları giyelim. Yani geçen her gün video atmaya da başladım vardı. Sözümde duruyorum. Siz de bir like atarsanız sevinirim. Hani ben o kadar her gün video atıyorum. İşe gidiyorum, çalışıyorum, okula gidiyorum, sınav haftam vesaire bir ton şey var. Ama ona rağmen videolarımı aksatmıyorum. Bunu sorumluluk haline getirdiğim için. O yüzden hani tek isteğim de bir like arkadaşlar atarsanız çok çok iyi olur. Kanka canın az ama. Kaçacak mısın acaba?
Ve aynen oyunu kazandık. <laughs> İyi oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Part kısa sürdü bence. O yüzden hemen bir part daha atabiliriz. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza da girdik. Umarım bu oyunda kazanabiliriz. Bu arada Skyrox adlı arkadaşımız parti atıyor. Ona da buradan selamlar ama şu an maalesef parti isteğini kabul edemeyeceğim arkadaşımızın. Şimdi hemen hızlı bir şekilde envanter düzenimizi yapıyoruz. Sonra da oyunumuzu kazanıyoruz. Şimdi şunu da alalım. Yanlış yere aldık. Yine bir dakika şöyle, tamam. Şu an doğru. Her şey doğru şu an. Şunu da şuraya koyalım. Bunu buraya. Okey. Bence kazanırız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence kazanırız. Şimdi şu adamı aşağı atar mıyız? Atamadık. Okey olsun. Atamadık ama olsun. Şuraya geçelim. Arkadaşlarım şu an bu oyunda kazanırsam büyük ihtimal video bitecek, belki son parttır. O yüzden size bir kelime vermek istiyorum. Yoruma altın tapınak yazan arkadaşlara bir kalp atacağım. Hem de altın bir kalp olacak o. Hani videoyu kim izlemiş kim izlememiş onu görmek için basit bir etkinlik derken arkadaşlar bu adamı kolay bir şekilde kestik. Arkamızdan adam gelmiş. Kanka selamlar. Seni, seni de keserim herhalde. Öldün kanka bence. Öldü. Başka gelen giden var mı? Şurada bir adam var. Onu boş verelim. Yoruma altın tapınak yazan kardeşlerimize kalp atacağım. Bakalım kimler videoyu sonuna kadar izliyor, onu görmüş olurum arkadaşlar. Şimdi ortaya geldim. Hiçbir sandık açılmamış. Bu çok güzel bir şey de. Yani o güzel de bu sandıktan çıkan item ne arkadaşlar? Küfür gibi değil. Chestplate giyelim. Neyse iyi. İyi. Kanka gel bakalım. Bu adam büyük ihtimal ölecek. Tamam. Gider ayak adama bir tane daha vurdum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Son beş kişi kaldı. üç kilim var. Şurada bir adam gördüm. Onu neyle düşürebilirim? Hiçbir şeyle düşüremem. Bir dakika hemen düzeni yapalım hemen. Şöyle. Tamam. Gayet güzel. Adam varmış. Şurada birisi var. Orada birisi var. iki, ben üç. Şurada birisi var. dört ve şurada birisi var. Hmm, herkes base'de. iki tane ender pearl'üm var. Şu adamı kesip sonra diğer adamlara yönelebilirim diye düşünüyorum. Kanka beni kesecek misin gerçekten acaba? Yoksa öylesine mi geldin? Yok. Kesemedi arkadaşlar. Biz onu güzel bir şekilde kestik. Sonra da oyunda droplanma oldu. Ondan dolayı kusura bakmayın. Son üç kişi. Birisi önümde zaten. Diğeri de solda mı acaba? Nerede bakalım? Solda sanırım. Bilmiyorum. Şu an göremedim ama. Bu adamı keserim de beni aşağı atma ihtimali nedir sizce beyler? Kanka valla öyle amatör bir hareket yapmam normalde ama bu buna ihtiyacım vardı yani. Şuradan da son adam geliyor. Kanka seni de bir keseyim mi ya? Abi çok riskli bir hareket yaptım. Yazık kafama. Gerçekten yazık kafama arkadaşlar. Her neyse bu video bu kadar olsun. Bence sorun değil yani. Hiç kaybetmeme challenge'ımızı tam anlamıyla yapamazsak da yaptık diyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.